Yemek İsteriz mutfağımdan herkese merhabalar. Bugün hep birlikte hem çok lezzetli hem farklı bir pilav deneyelim. Tane tane mis gibi tereyağı kokusu olan bu pilavımın tarifine geçelim. Tenceremizin içerisine sıvı yağımızı ve tereyağımızı alalım. Tereyağımız tamamen eridikten sonra şehriyemizi kavurmak için bir kısmını tenceremizin içerisine alalım. Pilavın daha güzel gözükmesini istediğim için şehriyemin bir kısmını kavurarak pişireceğim. Şehriyem kızarmaya döndükten sonra geri kalan şehriyemin tamamını tenceremin içerisine boşaltıyorum. Şehriyemi sürekli karıştırarak birkaç dakika kadar kavuruyorum. Daha sonra sıcak suyumu pilavımın üzerine ilave ediyorum. Tuzumu ekledikten sonra pilavımı karıştırıyorum. Ardından tenceremin kapağını kapatıp kısık ateşte pilavımı pişiriyorum. Pişen pilavımın ağzını kapatıp birkaç dakika dinlenmeye bırakıyorum. Ardından pilavımın ilk sıcaklığı çıktıktan sonra servis ediyorum. Tane tane pilavımı deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Paylaşımlarımdan haberdar olmak için kanalıma abone olup Instagram hesabımdan takip edebilirsiniz. Ayrıca paylaşımı beğendiyseniz beğenmeyi ve kıymetli yorumlarınızı yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.